Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta grubun 1,5 boy kadar gerisine kaldı. 1 numarada Başalp, 7 numarada Arzu'da şahlanarak çıktı. O da 2,5 boy kadar geride kaldı. 10 numarada Kılavuzcan da yine 1-1,5 boy kadar oyalandı. Koşunun liderliğini 8 numaralı Cennet de Fost aldı. İkinciliği 6 numaralı Aksu Nehir girdi. 2 boy kadar geride. Üçüncülükte iç kulvarda 2 numarada Demir Gökhan. Yarım boy kadar gerisinde 9 numaralı Ernur Hanım dışında 5 numaralı Ahir Dağ. 1 boy geride 7 numaralı Arzu. Onun yarım boy kadar gerisinde içeride 3 numaralı İzlenim sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 8 numaralı Cennet de Fost düzlüğe lider çıkmayı başardı. Son 400 metre 2 boy farklı önde girdi. Dış kulvardan 6 numaralı Aksu Nehir'in, orta kulvardan 2 numarada Demir Gökhan'ın, içeriden 7 numarada Arzu'nun çabalarıyla son 200 metreye girildi. 8 numarada Cennet de Fost lider, içeriden 7 numaralı Arzu'nun, dışarıdan 6 numaralı Aksu Nehir'in atakları var. Son 100 metreye girildi. 8 numaralı Cennet de Fos yarışın lideri. Fark 1 boy kadar iç kulvardan 7 numaralı Arzu'nun gayretleri var. 8 numaralı Cennet de Fos lider. Fark yarım boy kadar. 8 numaralı Cennet de Fos kazanıyor. 7 numaralı Arzu ikinci, 6 numaralı Aksu Nehir üçüncü, 2 numaralı Demir Gökhan dördüncü, 1 numaralı Başalp'te 5. olarak ayrıldı yarıştan. 8 numaralı Cennet de Fost koşuyu Erhan Aktu ile kazandı.